Merhaba sevgili öğrencilerim. Evet, yine yeni bir video ile yeni bir metinle beraberiz. Bu çalışmamızda İlkokul üçüncü sınıf Türkçe Sonuç Yayınları ders kitabından sekizinci temanın yanlış adres e, metninin çalışmalarını birlikte yapalım. Kanalımıza abone olup tüm videolarımızı izleyebilirsiniz. Videolarımızı beğenip paylaşırsanız memnun olurum sevgili öğrencilerim. Evet, yazıların uzun olduğu yerlerde e, ben fazla vakit kaybetmemek için cevapları okumuyorum. Siz buraları videoyu durdurarak yazıları yazmaya çalışın. Evet, metni de e, okumayarak vakit kaybetmek istemiyorum. Siz buraları kendi kitabınızdan okuyorsunuzdur. Yine buraları okumak isteyen de videoları durdurarak okuyabilir sevgili öğrencilerim. Evet, birinci etkinlikle ilgili e, metne geçen anlamını bilmediğiniz üç tane kelime diyor. Kargo, bilim ve teknoloji. Bunlarla ilgili çalışmaları buraya yazdım. Evet, bunları yine videoyu durdurarak yazabilirsiniz. Bu üç kelime ile ilgili e, cümle isteniyor. Cümleleri de yine burada cümlelerin bölümüne yazdım. Yine buradan videoyu durdurarak yazabilirsiniz. İkinci etkinlikte metinle ilgili üç tane soru cevaplayın, soru soralım diyor. Evet, ben bu üç soruyu yazdım. Sizler yine isterseniz farklı sorular yazabilirsiniz. Üçüncü sorunun etkinlikleri de yine burada. Bilgisayar kulesi, adres doğru değildi, salona, babası gelince gibi buraları bilgisayarların ekranlarına yazabilirsiniz sevgili öğrencilerim. Etkinlikle ilgili hikaye haritası diyor. Evet, baktığımız zaman kahramanlar evin küçük kızı, annesi, babası, kargo şirketinden gelen elemanlar. Yer kızın evi, İyide sokak. Zaman akşam sekizde. Olay yanlış adrese gelen bir bilgisayar varmış. Sonra babası kıyamamış, bilgisayarı kızına almış.
Beşinci etkinlik farklı bir başlık bulun diyor. Yanlışlıkla gelen sürpriz şeklinde yazdım ben. Siz de yine bulabilirsiniz. Bunu yazıp farklı bir başlık bulabilirsiniz. Burada soruya e, arkadaşlar bilgisayarlar hayatınızda nasıl kolaylaştırmaktadır şeklindeki bir soruya cevabımı da aşağı yazdım. Yine burayı not alarak paylaşabilirsiniz sevgili öğrencilerim. Dokuzuncu etkinlikte görsellerle ilgili olayların oluş sırası var. Buraları yine ben yazdım. Siz de buraları videoyu durdurarak yararlanıp kitabınıza yazabilirsiniz sevgili öğrencilerim. Evet, yedinci etkinlikte yazı çalışması var. Metnin bu bölümünü aşağıdaki boşluğa yazmanız isteniyor. Ee, burayı da siz yazın. Deftere demişim buraya, deftere değil. Artık siz kendiniz bu bölümü buraya yazın sevgili öğrencilerim. Gelecek derse hazırlık sorusu var. Doğa ve evrenle ilgili merak, merak ettiklerinizi not alınız diyor. Evet, burayla ilgili de ben merak ettiklerimi yukarı yazdım. Siz de yine burayı yazarak e, yararlanabilirsiniz. Evet, e, inşallah faydası olmuştur sevgili öğrencilerim. Yeni videolarda görüşmek dileğiyle Allah'a ısmarladık diyorum. Başarılar sizinle olsun sevgili öğrencilerim.